Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. YouTuber girişiyle bu kez giriş yapmak istedim. Murat Yücedağ ben, tarihler üç Kasım iki bin yirmi. YouTube'da doksan bin aboneye bir adım kaldı ve son zamanlarda daha sık gelen, çünkü biraz daha hızlı büyümeye başladık son zamanlarda özellikle YouTube tarafında ve çok sık gelen, hocam kanalınızda çok fazla eğitim videosu var, hangisinden başlamalıyız, hangi eğitim serisini izlemeliyiz, eğitim serilerinin içeriği neler gibi sorulara cevap olması amacıyla bir video çekmek istedim. Bu video uzun sürecektir. Benim tahminim herhalde bir yirmi dakika falan sürecektir diye düşünüyorum. on altı sıfır beş saatler. Hadi gelin başlayalım. Şimdi kanalımızda şu anda Kasım iki bin yirmi itibariyle bin beş yüz civarında ücretsiz yazılım eğitim videosu var. Bir yandan da YouTube dışında Udemy'de de ücretsiz eğitim video şey, Udemy'de çok uygun fiyatlarla eğitim videolarımız devam ediyor. İşte kitap çalışmaları falan tamamen eğitim odaklı. Önceliğimiz YouTube'daki ücretsiz eğitim videoları olmak üzere çalışmalarımı sürdürüyorum. Şimdi şununla başlayalım. Hiçbir programlama dili hakkında bilginiz yok arkadaşlar. Bu işe ilk defa başlayacaksınız. Nereden başlayabilirsiniz? Temel algoritma ve programlamaya giriş serisi on derslik mini bir seri. Ortalama ders süreleri yirmi dakikadan oluşan akış diyagramları ağırlıklı bir müfredat. Algoritma nedir? Programlama nedir? Neden algoritma önemlidir? Akış diyagramı nedir? Nasıl oluşturulur gibi sorulara cevap alacağınız on derslik bir müfredatta ilk adımı atabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi biz ilk adımı attık. İlk adımı attıktan sonra artık kodlama tarafına geçmek istiyoruz. Kodlama tarafında benim tavsiyem, hatta Udemy'de ücretsiz olarak paylaştım. Bir yazılımcının yol haritası isimli bir kursumuz vardı. Orada da bahsetmiştim bundan. Hiçbir programlama dili hakkında bilginiz yok ve yazılıma ilk adımı atmak istiyorsunuz. Nereden başlayabilirsiniz? Bence programlama dillerinin atası sayılabilecek C programlama diliyle ilk adımı atabilirsiniz. altmış derste C programlamaya giriş diye bir müfredatımız var burada. on yedinci derste bir ses sorunu olduğu için on yedinci derste iki defa çektim ve ilk başta oluşan o ses sorununu da e, kaldırmadım. O videoda kaldı. Ondan dolayı altmış bir ders olarak e, gözüküyor. Temel sintaks dediğimiz işte ekrana yazı yazdırma komutları, değişkenler, karar yapıları, döngüler, diziler gibi komutların tamamını oldukça pratik bir şekilde bir e, mühendislik tabanlı bölümün, örneğin bir bilgisayar ya da yazılım mühendisliğinin bir eğitim dönemi boyunca göreceği C programlama diliyle ilgili her şeyi, hatta çok daha fazlasını bu altmış dersin içerisine sığdırdık ve ücretsiz olarak sunduk. Tamam mı? Şimdi geldik bir başka aşamaya. Diyelim ki C dili biliyorsunuz veya işte Python ya da Java tarzında böyle bir programlama diliyle az da olsa uğraştığınız zaman siz C Sharp'la başlamak istiyorsunuz. C Sharp'ta iki tane başlayabileceğiniz kısım var. Bir tanesi konsol. Konsol dediğimiz şey siyah ekran üzerinde çalışma gerçekleştirecek alandır. Eğer ki daha önce hiç C Sharp çalışmadıysanız önceliğinizi bu siyah ekrana vermenizi tavsiye ederim.
elli derste C Sharp Console isminde bir tane müfredatımız var, e, YouTube'da. İşte burada da C eğitim serisinde anlatmış olduğumuz müfredatın nesne tabanlı hali. Yani hani bu, e, bir yerlerde mutlaka duymuşsunuzdur. Sınıf, nesne, metot gibi başlıklar var ya, bunları da içeren, e, gerçi C'de de metotlar var da hani orada sınıf nesne yok. E, burada sınıf ve nesne yapısında yer aldı. Ayrıca kırkıncı dersinden sonra bolca örnek proje geliştirdiğimiz bir müfredat olmuştu. elli derste C Sharp Console müfredatı. Tamam mı? Sonra hocam ben artık, e, araçlarla, yani tasarımsal bir şeyler yapmak istiyorum diyenler için hazırlamış olduğum yüz derste C Sharp Form serisi. Ben bu yüz derslik seriyi YouTube'a, e, ilk girdiğim sene iki bin on dört yılında çekmiştim. Güncelliğini hala koruyan bir seri büyük ölçüde. Tabii, e, yani yazılım sektörü için belki biraz daha şeyler var, daha güncel başlıklar var ama hala, e, büyük ölçüde öğrenilmesi gereken kavramları da içeren bir müfredat. yüz bir dersten oluşuyor. Burada sıfırıncı ders Udemy'de bu serinin daha profesyonel ve güncel halini yeniden çekmiştim. yüz doksan iki derslik bir seriydi Udemy'de çektiğimiz müfredat. Ee, Udemy'de hazırlamış oldum. Uygulama geliştirerek C Sharp öğrenin diye bir seri var. Bu seri ondan önce oluşturmuş olduğum ve öğrencilik zamanında oluşturmuş olduğum bir seri. Hani eğer ki, e, imkanınız varsa tavsiyem, zaten sürekli web sitem murat yücedağ nokta com üzerinde sürekli indirimler ve, e, kampanyalar yapıyoruz. Mesela şu anda işte iki bin yirmi yılının Kasım ayında, e, kampanya kodumuzla bir kursumuzu elli T L'ye alanlara dört tane kurs hediye ediyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda buna benzer kampanyaları devam ettireceğiz. Böyle kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Yani bu yüz derslik seri, e, yerine tavsiyem Udemy'deki müfredat biraz daha, e, hatta biraz daha değil, iki tık daha profesyonel olarak çekti. Çünkü bunu çektiğimde öğrenciydim ama hala bilgiler oldukça güncel ve geçerliliğini koruyor. Tamam mı? Burası da böyle. Sonra şimdi C Sharp varsa bir yerden sizin veri tabanına geçmeniz gerekecek. altmış derste S Q L diye bir seri var. Burada da altmış bir ders var. altmış bir ders olmasının sebebi, ben bu seriyi de yine öğrenciyken çekmiştim. Öğrenciliğimin son yılında çekmiştim. Bunu üçüncü sınıfta çekmiştim. Bunu ise dördüncü sınıfta ve okulumun uzattığım bir dönem okulumu uzatmıştım. Yazılım mühendisliği bölüm mezunuyum. O uzattığım döneminde tamamlamıştım bu altmış derste S Q L serisini. Bunu da daha sonra daha profesyonel olarak, e, yüz on derslik bir müfredat şeklinde Udemy'de paylaşmıştım. İsmi sorgularla adım adım S Q L. Udemy'deki müfredat biraz daha kapsamlı ama bu seri de hiç fena değildi. Buradaki seriyle veri tabanı tarafını, e, tamamlayabilirsiniz. Veri tabanı tarafındaki eksiklerinizi büyük ölçüde tamamlayabilirsiniz altmış derste S Q L serisinde. Tamam mı? Şimdi geldik web tarafına. Şimdi web tarafı ile ilgili ilk tavsiyem şu. Şimdi buradaki bütün müfredatları göstermeyeceğim sizlere.
Daha önce hiç H T M L veya A S P çalışmamış birinin bilgi düzeyine göre anlatmış olduğum A S P nokta net web formlar ile elli derste yemek tarifi sitesi diye bir müfredatımız var web tarafı için. Bu müfredatın içerisinde arkadaşlar ben şunu yaptım. Ee, bir tane yemek tarifi sitesi oluşturduk. Bu siteye bir admin var. Adminin de kendine ait bir sayfası var. Oradan yeni yemek tarifleri giriyor. Yeni kategoriler giriyor. İşte çorbalar, et yemekleri, tavuk yemekleri, salatalar vesaire. Daha sonra insanlar da yani kullanıcılar gelip bu sistemde yemekleri görüyorlar. Aynı zamanda yemeklerin altına yorum yapabiliyorlar. Böyle bir dinamik web sitesiydi. Aynı, bir de ek olarak e, yemek tarifi önerebiliyorlar falan. Böyle dinamik bir web projesiydi. elli derste A S P nokta net'te yemek tarifi sitesi. Hiçbir e, A S P veya H T M L bilgisi olmayan birinin bilgi düzeyine göre anlatıldı. Ama öncesinde, bunun öncesinde bilmeniz gereken şey C Sharp ve S Q L. Tamam mı? Yani ilk adımı sıralayacak olursak akış diyagramları bir, e, C programlama dili iki, C Sharp üç, sonrasında S Q L dört, A S P beş. Bu şekilde bir sıralama yapabiliriz. Sonrasında, sonrasında hemen göstereceğim. M V C diye bir yapıya geçtik. Şurada M V C diye bir e, yapı var. M V C yapısı da A S P'den daha sonra e, ne diyelim ortaya çıkan ve şu anda sektörde inanılmaz güncel bir şekilde kullanılan bir başlıktır. Model View ve Controller kelimelerinin baş harfinden oluşuyor M V C. Bu üç e, katmanda diyeyim, bu üç katmanda bu üç katman çerçevesinde proje geliştirmeye olanak sağlayan bir web teknolojisi olarak karşımıza çıkıyor. Biraz önce göstermiş olduğum yemek tarifi sitesiyle ilk adımı atabilirsiniz. İkinci adımda mutlaka artık M V C öğrenmeniz gerekecek. M V C'de de iki ayrı proje yaptık. Birisi elli derste M V C. Burada böyle bir e, beyaz eşya mağazasının işte ürün ekle, sil, güncelle, listele, kategorileri, müşterileri, personelleri vesaire bu tarz bir proje üzerinden gidip elli derste güzel bir seri ortaya çıkardık. Bu seriden sonra ise şurada elli derste A S P nokta net M V C ile tatil seyahat sitesi isminde bir müfredatımız var. Bu müfredatta ise arkadaşlar e, M V C'de geliştirme yaklaşımlarından Entity Framework diye bir yaklaşım var. Ondan da bahsedeceğim. Yani çok fazla başlık olduğu için biraz böyle karışık gibi gelebilir ama e, zaman geçtikçe bir şeyler yaptıkça aslında hiç karışık olmadığını görüyor olacaksınız. E, burada da bir kişinin, yani gezen, seyahat etmeyi seven bir kişinin gezip gördüğü yerleri blog olarak fotoğraflarla, çektiği fotoğraflarla paylaştığı, kullanıcıların bu sisteme girip kişinin paylaşmış olduğu bloglara yorumlar yaptığı, aynı zamanda işte, e, bu kişinin, yani blogun sahibinin bu sistemin bir admin paneli üzerinden yönettiği bir web projesi geliştirmiştik. elli derslik bir seri. E, biraz daha geliştirildiği takdirde gerçekten çok kolay bir şekilde yayınlanacak, hatta dönem sonunda bitirme projesi olabilecek düzeyde bir e, projeydi. elli derste M V C. A S P'lerden sonra bunlara geçebilirsiniz. Tamam mı?
Şimdi geldik başka, hemen göstereceğim. otuz derslik bir müfredatımız var. Ona bakıyorum. Neredeydi o? Neredeydi? Göremedim, bir saniye. Bir. Burada değil. on sekiz, otuz derslik serimiz nerede? Heh, şurada. Şimdi A S P'de ben bir tane de katmanlı mimari kullanarak proje geliştirdim. En katmanlı mimari diye geçiyor bu yapı. Bu yapıyı öğrenebilmeniz için öncelikle tavsiyem mutlaka C Sharp bileceksiniz, S Q L bileceksiniz, bir de A S P bileceksiniz. Bu üçünü bildikten sonra mesela şu yemek tarifiyle M V C'nin arasına bunu sıkıştırabilirsiniz. Burada da en katmanlı mimari yaklaşımını öğreniyor olacaksınız. Proje geliştirirken bunların tamamını kullanıyor olacaksınız. Ama burada gözünüzü şu korkutmasın. Ya hocam çok fazla başlık var. Hayır. Bütün başlıklar birbiriyle ilişki halinde. Yani bir piramit düşünün. Piramidin zemini onun üstü, onun üstü, onun üstü şeklinde. Yani piramidin sıfırıncı katından beşinci katına fırlama gibi bir durum yok. Üst katlara çıkabilmesi için öncesinde bir alt kattaki tabanın mutlaka olması gerekiyor. Birbiriyle bu kadar bağlantılı olduğu için de öğrenmesi oldukça kolay oluyor. Sonra, sonra başka neler var kanalımızda? Hemen onları da göstereceğim sizlere. C Sharp'ta birinci yüz derslik seriden sonra geçtiğimiz yıl başladığım ve, e, şu anda seksen ikinci dersinin yayında olduğu ikinci yüz derslik diye bir seri paylaştım. Burada biraz daha orta ve ileri ölçekli başlıklara yer verdik. E, içeriğine girip inceleyebilirsiniz. Sonra başka, şimdi en alttan başlayayım. Kalan kısımları şöyle göstereyim sizlere. Bunu öğrenciyken hazırlamıştım. yirmi üç derste pansiyon kayıt otomasyonu, yani buna hiç, e, temel C Sharp bilen birisi otursa bence iki günde bitirebileceği bir müfredat. Burada, e, Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümü üzerine bilgiler verdiğim bir seriydi. Ondan sonra başka size neyi göstereyim? Şurada elli ders elli programlama dili hakkında yirmi dört ders paylaştık. Buna devam edeceğim. E, her bir derste bir tane programlama dili hakkında bilgi verdik. Mesela işte C Sharp nedir, neler yapılır, Java nedir, neler yapılır, P H P nedir, neler yapılır, bunlar nerelerde, hangi alanlarda kullanılır şeklinde buralarda bilgiler vermiştik. Ondan sonra esas önemli başlıklara değinmek istiyorum. Şurada çocuklar ve yeni başlayanlar için kodlama proje videoları var. Bu da benim hazırlamış olduğum Dikey Eksen Yayın Evi ile çalışmasını yaptığım, geçen sene çıkan çocuklar ve yeni başlayanlar için C Sharp kodlama kitabımızda yer alan E, projelerin videoları. Her bölümün sonunda bir tane proje yapmıştık. O projeleri de ben video olarak paylaşıp YouTube kanalımızda yüklemiştim.
Ee, C Sharp'ın DevExpress diye bir eklentisi var. Yine bunun içerisine tıklayıp bakabilirsiniz. Çok güçlü arayüzler oluşturuluyor DevExpress'te. DevExpress'in araçlarını tek tek anlatmaya çalıştığım yüz derslik bir seri. Bir dersinde de Udemy'de DevExpress'te hazırlamış olduğum bir müfredatın tanıtımını yapıyorduk burada. Bunu da girip kontrol edebilirsiniz. Şimdi şurada Entity Framework LINQ diye bir seri var. Son üç, üç dört tane kaldı sanırım başlık. Entity Framework LINQ ise sektörde şu anda oldukça güncel bir şekilde kullanılan geliştirme yaklaşımlarından bir tanesi. C Sharp'ın klasik A D O nokta NET yapısından kurtulup biraz daha böyle orta ölçekli, e, geliştirme yapanlar için kullanabileceği bir ne diyelim geliştirme çerçevesi Entity Framework. Ee, nerede kullanılabilir? M V C tarafında kullanılabilir. Zaten M V C tarafının altında kullanılıyor. Ee, şurada otuz ders A S P nokta NET Entity Framework LINQ ile Dynamic C V sitesi. Şu projeyi hazırlarken A D O nokta NET diye bir yaklaşım kullandım. Zaten geliştirirseniz görürsünüz. Burada da, burada ise, e, Entity Framework yaklaşımını kullandık. Her dersinde böyle bilgi güvenliği ve kavramları üzerine kısa kısa bilgiler verdiğim ortalama yedi sekiz dakikalık videolardan oluşan otuz derste bilgi güvenliği serisi ilk on sekiz dersini paylaştım. Fırsat bulursam yakın zamanda çekimlerine devam edeceğim. C Sharp ile yapay zeka temelleri diye bir müfredatımız var. Ee, bu seri de çok güzel gidiyor. İnşallah devamını getireceğim. Mesela, e, neler yaptık biz bu serinin içerisinde? Konuşmuş olduğumuz İngilizce bir metni ekrana yazdırıyoruz. Daha sonra bu metne göre kendi belirlediğimiz bir karar mekanizmasını alıp orada işlemler yapıyoruz. Mesela, e, bir ürün kayıt sistemini tamamen sesli komutlar üzerinden kontrol ediyoruz. Bunun dışında, e, oluşturmuş olduğumuz projeye bir görsel yüklediğimiz zaman makine öğrenmesi, yani machine learning ve, e, image detection, yani resim çözümleme kütüphanelerini kullanarak o imajın, o resmin ne olduğunu bize veren bazı makine öğrenmesi, e, ve ne diyelim veri analizi kütüphaneleri kullanıyoruz. Böyle bir seri bu seri. Bu serinin de devamı inşallah gelecek. Burada sizden gelenler kısmı YouTube ve Udemy'de, e, bana ait projeleri izleyip bu projelerin benzerlerini geliştiren öğrencilerimizin yaptığı bazı eğitimlerden kısa kısa videolar. E, elli derste elli web projesinde böyle içerisinde hem A S P'nin A D O nokta NET'i, hem A S P'nin Entity Framework'ü, hem M V C, hem, e, A S P nokta NET Core M V C diye bir yapı var. Ona da değineceğim. Her dersinde farklı bir template üzerinde, e, bir web projesinin bir bölümünü anlattığımız bir seri. Mesela bir derste tarım ürünleri diye bir site yaptık. Veri listeleme yaptık. Bir başka derste gitar kursu kayıt, e, diye bir şey yaptık. Orada da bir kayıt paneli ile kayıt işlemi gerçekleştirdik falan. Bunun da detaylarına linkten bakabilirsiniz. yetmiş beş derste veri yapıları diye bir müfredatımız var. Bu müfredatta ise üniversitelerin özellikle bilgisayar mühendisliğinin bir, iki ve üçüncü üçte genelde olmuyor da genelde bir ve ikide oluyor. Veri yapıları dersi için hazırlamış olduğum uygulamalı bir içerik. A S P nokta net Core M V C bizim M V C'den sonra şu anda sektörde, e, çok sık kullanılan ve M V C kullananların da yavaş yavaş bu platforma geçtiği cross platform desteğinin sağlandığı, yani sadece Microsoft, e, yani Windows makinelerde değil diğer makinelerde de çalıştırılıp geliştirmeye olanak sağlayan Core M V C ile ilgili bir müfredat. yüz derslik bir seri, web tabanlı bir seridir bu. İlk elli sekiz dersi yayınlandı. Geriye, e, kaç ders kaldı? kırk iki ders falan kaldı. İnşallah o da çok yakında tamamlanıyor olacak. Ve son olarak yüz derste PostgreSQL serisi, yine verilerimizi bulut ortamlardan birinde tuttuğumuz PostgreSQL'de, e, geliştirme, şey PostgreSQL veri tabanı üzerinde adım adım S Q L sorguları yazdığımız bir müfredat. Bu şekilde, yani çok açıklayıcı oldu mu? Çok aşırı açıklayıcı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok fazla eğitim videomuz var. Ha, toparlayacak olursam yeni başlayanlar için tavsiyem arkadaşlar C programlama dili. Şu altmış derste C programlama dili. Yeni başlayanlar için tavsiyem nerede o? Hemen göstereyim sizlere. Şu. Bununla başlayabilirsiniz. Bunun dışında elli derste C Sharp konsol serimize başlayabilirsiniz. Biraz temeliniz varsa yüz derste C Sharp Form serimize başlayabilirsiniz. Ee, web tarafında başlamak isteyenler için elli derste A S P nokta net yemek sitesi, otuz derste A S P nokta net Bootstrap ile katmanlı mimaride yaz okulu projesi ve, e, yine otuz derste A S P nokta net Entity Framework LINQ ile Dynamic C V sitesi. Web tarafını ikinci aşamaya taşımak isteyenler için elli derste M V C ve elli derste tatil seyahat bloğu. Web tabanını üçüncü tarafa taşımak isteyenler için yüz derste A S P nokta net Core M V C. Veri tabanında geliştirme yapmak isteyenler için altmış derste S Q L ve yüz derste PostgreSQL. C Sharp'ı biraz daha orta ve ileri ölçekli noktalara taşımak için C Sharp ikinci yüz ders ve C Sharp ile yapay zeka temelleri. Ee, biraz daha böyle farklı bakış açıları kazanmak için elli derste elli web projesi değerlendirilebilir. Bilgi güvenliği hakkında bilgi almak için otuz derste bilgi güvenliği, e, şeklinde devam edilebilir. Bu şekilde. Ee, web sitem murat yücedağ nokta com üzerinde Udemy kurslarım mevcut. Onları da dilerseniz inceleyebilirsiniz. Bu kadar. Sorunuz olursa sosyal medya hesaplarımız üstünden, Facebook'tan, Link, LinkedIn'den, ondan sonra, e, Udemy'den mesaj atabilirsiniz. En aktif kullandığım platform bu üçü. Bu üçünden yapılan, yani atılan mesajlara oldukça hızlı bir şekilde dönüyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Derslerde görüşmek dileğiyle.